Köpeklerde 3 çeşit tasma kullanılmaktadır. Bunlardan birincisi boyun tasması dediğimiz köpeğin boynunda olan tasmalar. Diğeri bel tasması dediğimiz köpeğin gövdesini saran tasmalar ve bir diğeri de köpekte eğitim esnasında kullanılan eğitim tasmaları. Köpeğimiz için nasıl bir tasmayı kullanacağımıza karar vermek aslında oldukça basittir. Bunun kararını verebilmek için köpek ırklarını iyi biliyor olmak gerekir. Bir Golden Retriever ırkında bel tasması tüylerinin uzunluğundan dolayı, fiziki yapısından dolayı kullanılmamalıdır. Çünkü tüylerine baskı yapacaktır, geniş gövdeli köpeklerdir, kollarının altını yara yapacaktır ve çok fazla çekmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla ırk olarak düşündüğümüzde böyle bir boyun tasması çok daha mantıklıdır. Bel tasmaları daha çok kızak çeken köpeklerde kullanılmaktadır. Sibirya Husky, Eskimo köpekleri gibi ırklarda bel tasmaları çok daha uygundur. Çünkü karakter olarak, içgüdüsel olarak çekmeye meyilli köpeklerdir ve bu tasmaları kullanmak onları rahatlatacaktır. Ama onun haricinde diğer ırklarda genellikle boyun tasması tercih edilmelidir. Bu boyun tasmasını tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi de köpeği gezdirirken daha iyi bir şekilde zapt etmektir. Bel tasması takıldığında köpeğin boyun bölgesi serbest olacağından dolayı yerdeki yabancı cisimleri, taşları, tavuk parçalarını ya da çöpleri didikler halde olacak, karıştırır halde olacaktır. Bel tasmasıyla bunun önüne geçemeyiz. Fakat boyun tasmasıyla hayvanı zaptı rapt altına almak çok daha basittir ve kontrollü bir yürüyüş sağlar.